Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size beşinci sınıf konusu olan kesirlerde sadeleştirme anlatacağım. Bakın sevgili öğrenciler, sadeleştirmeyi iyi öğrenin, hayatınız boyunca karşınıza çıkacaktır. Çünkü matematik sorularında hep en sade hali istenir. Bir sadeleştirmenin size ne olduğunu, asıl anlamının ne olduğunu anlatacağım. Ama ilerleyen zamanlarda siz seri seri şekilde yapabileceksiniz. Onun için sadeleştirmeyi iyi öğrenin. Şimdi bakalım, hemen ilk şekilin kesir olarak ifade edelim. Hemen size şurada kalemi de seçeyim. İlk şekli kesir olarak yazarsak ne yaptık? Kesir çizgisini çizdik. Kaç eş parça ayrılmış? Dördü. Kaç taranmış? İkisi. Şimdi dikkat et. Şu şekilden, yani bu kesirden iki eş parçayı bir eş parçaya, iki eş parçayı bir eş parça yaparsak, bakın iki eş parçayı bir eş parça yapmak için ne yapmamız lazım? Şu ortadaki çizgileri silmemiz lazım. O zaman silinmiş hali, bakın silersek şu şekilde olur. Tabii bakın bu şekilden sildiğimiz için daha iyi gözükmesi için şurasında taralı olması lazım. Hemen onun için kalemimizi seçip mavi seçip ve biraz kalınlaştırarak tarayacağım. Bakın hemen taradım. Bakın burası iki eş parçadan, yani şu şekilden iki eş parçadan bir eş parça elde ettim ve tarana olduğu için aynı. Bu kesir ne? İki eş parçaya bölünmüş, biri taranmış. Bunun anlamı bak, aynı eş parçalar bölündüğü için, aynı eş parçalar tarandığı için bunlar yine denk keser. Sadeleştirme, şey genişletmede de göstermiştim. Peki bunun anlamı ne? Bunun anlamı iki eş parçadan, bakın iki eş parçadan bir eş parça elde etmenin anlamı bizim kesrimizi sadeleştir demek. Anlamı da nedir? İki eş parçadan bir eş parça elde ettiğim için payı ve paydasını, bakın payı ve paydasını aynı sayıya böl demek. Biz iki eş parçadan bir parça elde ettiğimiz için payı ve paydasını ikiye böl demek. iki ikiye böldüm bir, dördü ikiye böldüm bir bölü iki. Bak şu anda sadeleştirme yaptım. Bunun anlamının ne anlama geldiğini söyledik. İleride bir şekilde söylemeyeceğiz. Direkt sadeleştirme yapacağız. Neymiş? Bir kesri, bir kesri ikiye bölmenin anlamı, payı ve paydasını iki ile bölmenin anlamı neymiş? Sadeleştirme bir. Diğeri de iki eş parçadan, yani bir bütündeki verilen, yani o kesir olarak verilen bütündeki iki eş parçadan bir parça elde et demektir. Bakın iki eş parçadan bir parça elde etmek, el, elde et demektir. Bir tane daha örnek gösterelim. İyice pekiştirsin. Sonra model gösterilmeden hepsini yapmayı göstereceğim. Bakın model gösterilmeden. Genelde öğrenciler burada sadeleştirmede biraz sıkıntı yaşıyor. Onun için bakın sakin olun. Size güzel bir yol da göstereceğim. Farklı bir yol da göstereceğim. Genelde dediğim gibi sadeleştirmede sıkıntı yapıyorlar. Öğrenciler sade genişletmeyi iyi yapıyor da Çünkü genişletmeyi iyi yapıyorlar ama sadeleştirmeye geldiği zaman biraz zorlanabiliyorlar. Onun için de biraz bölme çarpmaya göre daha zor olduğu için yapılışı biraz da ondan kaynaklanıyor. Ama ben size sakin bir yol göstererek siz çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen geldik bir tane daha farklı bir örnek gösterelim. Tabi biraz sayfamızı büyütmek istiyorum. Büyüttüm. Bakın ilk şekili hemen model modelle verilen şekli kesirle gösterelim. Kesir altı eş parçaya bölünmüş, üçünü taranmış. Ben buradan şunu yapmak istiyorum. Bakın üç eş parçadan bir eş parça elde et. O zaman üç eş parçadan bir elde, parça elde edeceksem bakın şuradan itibaren üçünü birleştirdiğimde bir eş parça oluştu. Ben bu şekilden elde ettiğim için şu iki tane çizgiyi sildim aslında. Yani yokmuş gibi düştüm. Bak o zaman üç eş parçadan bir eş parça elde ettim. Şu taralı kısmını da gösterelim. Çünkü taralı aynı kesir, yani denk kesirlerin aynı taralı yer taralındığını, miktarları aynı miktarı gösterdiğini göstermek için şuraya da taradım. Bakın taradım. Bu kesirin, e, bu şekili kesir olarak ifade edersek ne? ikide bir. Bakın bir bölü. Şunlar bir denk kesir. Neden? Bakın aynı taralı kısmı ifade ediyorlar. Bakın bak bir parça, üç parça ama bakın üç eş parça ama bu üç eş parçanın toplamı bir eş parça diğer kesirde. Bunun anlamı neymiş? Üç eş parçayı birleştir. Bir eş parça yapmak ne demek? Kesrin payını ve paydasını aynı sayıya bölmek demek. Gördün mü? Kesrin payını ve paydasını aynı sayıya bölmek demek. üçü üçe böldüm. bir, altı üçe böldüm. iki. Bakın ilk önce modelle gösteriyorum. Ne anlama geldiğini anlatıyorum. Sonra size modelsiz birkaç tane örnek söyleyeceğim. Hemen gelelim modelsiz de çözelim birkaç tane örnek. Çünkü otursun. Paylaşıyorum. Biraz bazen Zoom'dan yaptığım için zaman alabilir. Bak. Şimdi ne diyor? Sadeleştirme yaparak denk kesir elde et demek. Bunu bize hep şekilde gösteremeyiz. Çünkü şekilde göstermek zaman alır. O zaman bildiğimiz yollarla yapacağız. Mesela hemen on altı bölü yirmi dördü alalım. Ben genelde şu şekilde yapıyorum. Bakın sadeleştirme yapmak için şöyle düşünün. Bakın bir tane sayı aynı olacak. Bir tane sayı aynı olacak. İki sayının çarpımı. Aklınıza geldiği gibi yaz. Mesela ne yazabilirim? iki çarpı sekiz. Şu alt kısma geçtiği zaman şuradaki sayıların birini, yani paydaya geçtiği zaman bir tanesini aynı tut. Mesela şu o yirmi dördü iki ile bir sayının çarpımı yazabilir miyim? Yazabilirim. iki çarpı on iki. Tamam. Bak bunu yaptım. Görüyor musun? Bunu yazdım. Aynı olan alanları artık sadeleştirip yani silip yerine bir yazabilirsiniz. Bakın silip yerine bir yazabilirsiniz. Neden? iki ikiye böldüm. iki ikiye böldüm. Silip yerine bir yazdık. Silip yerine bir yazdık. bir kere sekiz sekiz. sekiz bölü on iki. Bak bir tane denk kesir elde ettik. Görüyorsunuz mu?
Peki başka yapabilir miyiz on altı bölü yirmi dörtten denk kesir elde etmek için? Elde edebiliriz. Mesela bak. Bu sefer de şöyle yapalım. Yine iki çarpı sekiz yazalım. Dikkat et. Şimdi şu sekizi aldım. yirmi dört. sekiz ile bir sayının çarpımı olur mu? Ya da diğer bir ifadeyle yirmi dört sekize tam bölünür mü? Bölünür. sekiz çarpı üç bak yazdım. O zaman şu sekizleri sildim, yerine bir yazdım. Sildim bir yazdım. Bak iki çarpı bir. bir çarpı üç. Sadeleştirdim iki bölü üç. Görüyorsunuz mu? iki bölü üç. Bak bu şekilde olabilir. Başka aklıma geldiği gibi yapıyorum. Bakın neymiş? Sadeleştirme buymuş. Genelde şunu şu şekilde yaparlar. Bakın on altıyı ikiye böldüm. Bakın yirmi dördü ikiye böldüm yaparlar. sekiz bölü on iki yaparlar. Bu yanlış değil. Burada öğrenciler zorlandığı için ben bu şekilde yapıyorum. Aynı sayıların çarpımı şeklinde yazıyorum. Bir tanesini altta ya da bir paydaya yazdım mı üstte paya koyuyorum. Bölünüyor mu diye kontrol ediyorum bir yandan. Bölünüyorsa yazabiliyorum. Hemen farklı bir kalemle de elli beş bölü kırk biri yazalım. Bakın farklı bir kalemle de elli beş bölü kırk birin sadeleştirelim. Mesela elli beş bölü kırk bir. Bu biraz zor gözüküyor. Zor gözüken örnek seçtim. Mesela elli beş. beş çarpı on bir. Tamam. kırk beş zaten beşe bölünür. kırk dört beşe bölünmez. on bire bölünür mü? Bölünür. O zaman on bir çarpı dört. Şu on birleri sildim, yerine bir yazdım. Sadeleştirdiğim gibi düşün. Sildim, yerine bir yazdım. beş kere bir beş. Bak on bir kere dört dört. beş bölü dört. Gördünüz mü? Sadeleştirdim. Bak aslında elli beş bölü kırk dört ile beş bölü dört aynı kesir. Yani aynı model. Model olarak aynı gösteriliyor. Aynı parçayı ifade ediyor. Ama farklı şekilde kesir olarak ifade edildi. O, olduğu için bunlar bir denk kesir. Bir tane de on iki bölü on sekiz yapalım. Bir tane de on iki bölü on sekiz yapmak istiyorum örnek. Hemen bunun da rengini seçelim. Farklı bir renk olsun. Kırmızı seçelim. Bugün hiç kırmızı seçmedik. on iki bölü on sekiz. Aklınıza geldiği gibi yaz. Bak on iki ne? altı bölü üç. Şimdi ya üçü kullan ya altıyı kullan. Biz ilk önce üçü kullanalım. on sekiz üçe tam bölünür mü? Ya da diğer bir ifadeyle üç ile bir sayının çarpımı on sekiz olur mu? Olur. üç çarpı altı. Yanlış yazdım zaten. on iki altı çarpı iki. Yanlış yazdım. Bazen böyle hatalar olabilir. on sekiz. Bak altıyı kullanalım. altıyı düşünelim. altı ile bir sayının çarpımı on sekiz olur mu? Olur. O zaman bak altı çarpı dikkat et üç. Aynı olanları silebilirsiniz aslında burada sadeleştirme yaptığım için. Çarpmada bire böldüğü için bire aynı olanları silip diğerini de yazabilirsiniz direkt. Bak iki bölü üç diye yazabilirsiniz. Aynı olanları silip bakın diğer sayıları payı pay, paydaya payda yazabilirsiniz. Bir şey değişmez. Farklı yapalım. Bakın iki bölü üç geldi.
on iki bölü on sekiz. Mesela on ikiye hangi iki sayının çarpımı? dört çarpı üç. Şimdi dördü düşünsem on sekiz dörde tam bölünmüyor. O zaman dördü alamam. üç alacağım. üç çarpı altı. Aynı olan sayıları sil. Silebilirsin. Hiçbir şey değişmez çünkü. Sildim. dört bölü altı bak. dört bölü altı da bir denk kesirmiş. Yani on iki bölü on sekizde dört bölü altı bir denk kesir. Şöyle görebilirsiniz. Bakın elde ettiğiniz kesir denk kesir mi? Yani sadeleştirmeyi doğru yaptınız mı? dört bölü altıyı genişlettiğinizde on iki bölü on sekiz geliyor mu? Geliyor. O zaman doğru işlem yapmışsınızdır. Sadeleştirmeyi yani bölmeyi de doğru yaptığınız anlamına gelir. Peki sevgili öğrenciler. Yani kesirlerde sadeleştirme ve de, genişletme videosu iki videoda paylaştım. Çünkü çok video, videoyu çok çözmekten yani süreyi uzatmaktan dolayı dola, uzatmaktansa az öz olsun diye düşündüm. Tabii bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalınız.